Şimdi bir başka güzel haber daha verelim siz değerli izleyenlerimize. Efendim sadece yılbaşı heyecanı yaşanmıyor kentte, ayrıca TOKİ heyecanı da yaşanıyor. TOKİ'nin beş yüz bin sosyal konut projesi kapsamında ilk kura çekimi yarın yapılıyor efendim. Yani yirmi dokuz Aralık Pazartesi günü ilk kura çekimi yapılacak. Eskişehir'de altı bin yirmi beş konut için heyecan dorukta tabii. Hak sahipleri sonuçları E-Devlet'ten öğrenebilecek. Detaylara bakalım yine. TOKİ'nin beş yüz bin sosyal konut projesinde başvurular tamamlandı. Milyonlarca vatandaş artık kura çekim tarihini bekliyor. İlk kura yirmi dokuz Aralık'ta başlayacak. Hak sahipleri E-Devlet üzerinden ilan edilecek. Projede ilk anahtar teslimlerinin ise iki bin yirmi yedi yılında yapılması planlanıyor. Kura çekimi il ve proje bazında etap etap yapılacak ve Şubat iki bin yirmi altıya kadar sürecek. Hak sahipleri E-Devlet üzerinden T C kimlik numarasıyla sonuçları öğrenebilecek. TOKİ ayrıca resmi internet sitesinden de sonuçları duyuracak. Kura sürecinin tamamlanmasının ardından sözleşme ve inşaat aşamasına geçilecek. İlk konut teslimlerinin Mart iki bin yirmi yedi itibarıyla başlaması planlanıyor. Anahtar teslimleri etap etap gerçekleştirilecek. Eskişehir'de toplam altı bin yirmi beş sosyal konut inşa edilecek. bir artı bir, iki artı bir ve iki artı bir seksen metrekare tiplerinde tasarlanan konutlar, dar gelirli aileler, emekliler ve gençler başta olmak üzere farklı kesimlere hitap edecek. Proje kapsamında özel kontenjanlar ayrıldı. Engelli vatandaşlar, şehit yakınları ve gaziler için yüzde beş, emekliler için yüzde yirmi, üç ve daha fazla çocuğu olan aileler için yüzde on, on sekiz ve otuz yaş arası gençler içinse yüzde yirmi şeklinde kura çekimleri bu kontenjanlara göre ayrı ayrı yapılacak. Artan konut fiyatları ve kira baskısı nedeniyle Eskişehir'de TOKİ projeleri yakından takip ediliyor. altı bin yirmi beş konutluk yatırımın kentte hem barınma sorununa hem de sosyal dengeye katkı sağlaması bekleniyor. Tüm Öğrenci Velileri Dayanışma Derneği Başkanı Faik Alkan, Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde özellikle kız öğrenciler tarafından yoğunlukla tercih edilen bilişim bölümünün kapatılma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu söyledi. Yetkililere seslenen Alkan bu öğrencilere ne olacak diye sordu. Tüm Öğrenci Velileri Dayanışma Derneği Şube Başkanı Faik Alkan, Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde özellikle kız öğrenciler tarafından yoğun olarak tercih edilen bilişim bölümünün kapatılma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu söyledi.
Bakın kentimiz açısından da çok e, Üzücü bir olayla karşı karşıyayız. Hemen yanımızda bulunan Gazi Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde bilişim bölümü, kız çocuklarının, kız öğrencilerin en çok tercih ettiği bölüm, yüzden fazla öğrencisi olan bir bölüm şu anda kapatılmakla karşı karşıya. Biz şu anda çocuklarımıza sadece bir bina sunumu dahi gerçekleştiriyoruz.
Alkan, il yöneticilerine bu öğrenciler ne olacak diye sordu.
Burada temel bir sorun var. Ben buradan il yöneticilerimize soruyoruz. Bu çocuklar ne olacaklar? Bu öğrenciler ne olacaklar? Yani biz okulları daha yaşanır bir hale getirmek, çocuklarımızı okula çekebilmek için bütün imkanları sunmamız gerekirken biz en kısa tedbirlerle bölümleri kapatıyoruz bu kentimizde.
Bir de şeyi merak ediyorum. Depreme dayanıksız olduğu için mi kapatıldı?
Evet, tabii ki bu bölgedeki okullarla ilgili biliyorsunuz arkamızda bulunan öğretmen eviyle de ilgili biliyorsunuz depreme dayanıksız raporları çıktı. Diğer aynı şu anda yıkılmış ve inşaatı başlanamamış okullar gibi. Ama burada tabii temel bir sorun var. Şimdi o, o okul bu kentin neredeyse eğitim tarihiyle yüzdeşleşmiş bir okul. Kız Meslek Lisesi adı altında öğrencilerin en çok tercih ettiği bir okul. Şimdi buradaki bir bölümü kapatmanın e, ekonomik faydası nedir? Sosyal faydası nedir? Eğitim ortamına katkısı nedir? Bu tartışıldı mı? Gibi hemen temel soruları biz ortaya atıyoruz ve veliler de şunu diyorlar. Bizim çocuklarımız nereye gidecekler?